Abi şu ne ya, bazen çok saçma sapan haberler görüyorum yani. Yolluyorlar da yani. Çok saçma sapan siteler saçma sapan haberler yapıyor. Çeşme'deki ünlü beach, Beach Club demeye çalışmış herhalde. Çeşme'deki ünlü Beach Club genç kızları içeri almadı. Tırnak içine. Buraya girmeniz için kilolarınız biraz fazla. Ve fotoğraf gösteriyor. Fotoğraftaki kız obez bile değil. Eminim öyle olmuştur. Beach Club'lara şişman kızların alınmadığını düşünsenize. Giriş zaten en tırtı bin lira, iki bin lira. Ne bin lira sana? iki bin lira yani. Seferihisar'daki en ucuz loca bin liraydı geçen sene o da. Düşünsene parayı ver, iki bin lirayı veriyorsun ama diyor ki kilolarınız fazla, Beach Club'a giremezsiniz. Kesin böyle olmuştur yüzde yüz. Peki şey oldu mu? Bak uzun süredir o, o yok. Müslüman olduğum için beni bilmem nereye almadılar. O yok bak. Bir ara şey vardı ya, sakalı şerifimi kesmedim diye. Sakalı şerifimi kesmediğim için beni işten attılar falan diyen. Bak onları göremiyoruz bu aralar. Müslüman olduğum için beni işe almadılar falan. Zeynep Balta, kapalıları almadılar geçen Beach Club'a, hatta videosu var sanırım. Bilmiyorum alıyorlar mı almıyorlar. Abi mesela damsız girilmez muhabbeti var. Yani bak birçok insan hak veriyor. Diyor ki ama abi diyor çok işte barzolar var. Abi biz Aqua Park'a gittik. Tamam biz yani şeydik, öğrenciydik. Hepimiz de böyle insanlarız yani. Barzo tipi olan insan da yoktu. üç kişi dört kişi kapıdan çevirdiler. Başka bir ülkede yapamazsın bunu yani. Kendine saygısı olan modern bir ülkede damsız girilmez diye. Neyse ki başına D eklemişler arkadaşlar. Biraz kibar. Biraz kibar olmuşlar yani. Başına D eklemişler neyse ki. Biraz kibar olmuşlar en azından. Damsız giremezsin birader. Damını da getirmen lazım yanında. Dışarıdan yiyecek içecek yasaktır ama dam getirmek zorunludur. Öyle yazıyor değil mi? Dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasaktır, dam getirmek zorunludur. İşte birçok kişi diyor ki adamlar haklı işte çok fazla barzo var, çok bilmem. İyi de abi çok fazla barzo varın kurbanı niye biz oluyoruz? Yani insanlar gider oraya, normalde olması gereken medeni bir ülkede insanlar gider, kızları rahatsız mı ediyorlar? Hemen güvenlik gelir siktir eder onları, olay biter. Kızları rahatsız mı ediyorlar? Kızları tanışmaya mı çalışıyorlar? Taciz mi ediyorlar? Zorla konuşmaya mı çalışıyorlar? Laf mı atıyorlar? Hemen yakalanır, siktir edilir. Neyse ki şu dağcılık turunda öyle bir şey demediler. Damsız girilme. <laughs> Neyse ki onda öyle bir şey demediler abi. Başkasının barzoluğunun cezasını niye biz çekmek zorundayız? Fuat Bayrakçı, Romanya'da gece kulübüne gitmiştik. Beraberinde yanımızdaki kızlar ücret almadan bizden almışlardı. Al işte. Vesile Gül Başkan. Bu arada damsız girilmemesi konusunda ben kesinlikle hak veriyorum. Taciz ediliyoruz çünkü. İyi işte. Buna öğrenilmiş çaresizlik deniyor. Biliyorsun değil mi? Buna öğrenilmiş çaresizlik deniyor. Başka daha medeni ülkelerde damsız girilme yasağının olmadığı ülkeler nasıl hallediyor bunu peki? Onlar nasıl hallediyor? Taciz edildiği anda siktir ediliyor ve kara listeye alınıyorlar. Bu kadar basit.
Bir. İkincisi sen ge- içkili gece kulübünden bahsediyorsun. Ben Aquapark'tan bahsediyorum. Çok merak ettiğim bir şeydi Aquapark abi. yirmi yaşlarından beri gitmek istiyorum. Gidemedim yani. Hayatımda da şu an Aquapark'a da hiç bir kere bile gidemedim yani. İki kere falan kapısından döndüm. Almadılar. Oradaki kızlarla sevişirsiniz. Oradaki kızlara tecavüz edersiniz. Yani arkadaşlar bu sizin söylediğiniz, net söyleyeyim abicim. Damsız girilme işte kuralı doğru kural. Çünkü taciz ediliyoruz veya kızları taciz ediyorlar sonra. Muhabbeti İran'da erkek otobüsü kadın otobüsü ayrı ayrı olmalı. Çünkü öteki türlü erkekler kadınları fortlar demekle aynıdır. Şimdi ben mesela çıkıp şunu desem ya da bak ben de demeyeyim. Yeniden Refah'ın içinden, tamam mı? Yeniden Refah'ın içinden bir adam çıksa dese ki erkek otobüsleriyle kadın otobüsleri ayrı ayrı olmalı. Çünkü öteki türlü erkekler kadınları fortlar, taciz eder. Hemen çıkar Twitter'da yazarsınız. Yobaz adam, gerici adam, dinci adam. Ama diğerine laf etmiyorsunuz. Neden? İşte buna öğrenilmiş çaresizlik deniyor. Bazı şeylerde yani doğduğunuzdan beri öyle olduğu için bunun değişemeyeceğini düşünüyorsunuz. Onu idrak bile edemiyorsunuz yani. Bazı şeyler alışılagelmiş çünkü. Onlara alışkınsınız. İzmarit'i adam Avrupa'da yere atmaz, Türkiye'ye gelir yere atar. Plajların anasına atlanır. Çevreyi kirletmez, buraya gelir çekirdekleri yere atar, çekirdek kabuklarını. İnsanlar bakar alışkın. Normal, gayet normal bir şey. Öğrenilmiş çaresizlik. Afra, eğitimde erkek kadın aynı sınıfta olamaz diyor mesela bazı uzun abinin adamlar demiş. Aynen. Liberal Allahsız. Benim de bir arkadaşımı havuza almamışlardı dam olayından. İçeride disko mu ne varmış? Domuz eti yemez alkolleri gibi. Ben de onu düşünüyordum arkadaşlar. Yani bazen de şey oluyor işte, aile yeri falan diyorlar. Burası aile yeri. Burası aile yeri. Mesela o iki gay gitse oraya, tamam biz de aileyiz. Az önce konuştuk ya. Biz de aileyiz. Sertifikalarını da göstersinler. Senin anlattığın oyuncak dildo şakası gerçek oldu. E yani Başak Gökçe aile yeri lafına tam ayarım zaten. Aile yeri diyor mesela, tamam mı? Kadın erkek gidiyor, ondan sonra içeride böyle. <laughs> Aile yeri de iki erkek gittiği zaman ne oluyor yani? Aileye mi katılıyor? Aileyi mi yıkıyorlar? Bir de şöyle bir şey var. İki kadın girdiği zaman alıyor. İki kadın girdiği zaman alıyor. Ona çıkıp da demiyor ki burası aile yeri. Sadece aileler girebilir. Siz böyle iki kadın lezbiyen lezbiyen giremezsiniz. Ona demiyor ki. Erkeklerin götünü ellersiniz falan. Erkeklere laf atarsınız. Bir zaman otobüslerde sigara içildi. Şu an yok mesela, evet. Yani bu konuyla ilgili aslında konuşulacak çok şey vardı arkadaşlar. Ama konuşmayacağım. Kuzey, ben aşırı sosyal büyüdüm. Aile durumundan dolayı. Hep şunu gördüm. Türk kızıyla yabancı kız arasındaki farkı insan beş cümlede anlıyor. O yüzden ben tacizci diye bağıranlara dönüp bakmıyorum demiş.
Birçoğu yalandan linç ettirmek için yapıyor demiş. Gerçekten şey var ya. Yani gerçekten yabancı Avrupalı kızlarda o kendilerine güven var abi. Kendilerine güven gerçekten var. Toplumdan kaynaklanıyor. Yani sadece kadınlardan değil, Türk kadınlarından değil, Türk kadınları ve Türk erkekleri ikisinden de. Toplumdan kaynaklanıyor yani. Çok rahat geliyorlar, konuşuyorlar bizimle. Biz konuşuyoruz. Ben mesela bir şey soruyorum. İşte havalara bakmıyor yani. Geliyor konuşuyor seninle. Muhabbete giriyor, muhabbet ediyor. Kesinlikle öyle bir şeylik yok yani. Ve böyle baksan hani senin böyle iki üst ligin falan gibi aslında sanarsın. Konuşuyor. Hiçbir şekilde şey yapmıyor yani. Konuşmamazlık yapmıyor. Havalara bakmıyor. Kafasını çevirmiyor. Şimdi bizde o var. Ama o kafayı çevirmezse bu sefer erkek de çok pis yavşıyor. Normal insan gibi konuşamıyor. Her erkek senin benim gibi olsa o zaman deriz ki tamam kızlar haksız. Kezbanlık yapmakta haksız. Türkiye'deki kızlar kezbanlık yapmakta haksız. Ama işte onun cezasını biz de çekiyoruz. Ben mesela gençken Türkiye'de çok oldu öyle kızlarla. Normal çok basit bir şeyler soruyorsun falan. Uf. Veya bir kelime söylüyor. Abi ver demedim ya, çok basit bir şey soruyorum yani. Çok basit bir şey soruyorum yani. Bu konuda da işte kızlar haksız. Çünkü ben gelip de tanışalım mı demiyorum sana. Bir. İkincisi de çok basit bir şey soruyorum. Sen bunun cevabını verebilirsin. Ben sana daha da yavşarsam o zaman çevirirsin kafanı. Ama ben bunu da yapmıyorum. Sen öyle bir şartlamışsın ki seninle konuşmak isteyen her adam senin tepene çıkmak istiyor sanıyorsun. Bu konuda da sen haksızsın yani. Çok basit bir soru. Çok basit bir şey soruyorsun mesela. Basit bir soru. Tanışmıyorsunuz ama. Tanışma amacıyla da sormuyorum. İşte bir yer soruyorsun, bir şey soruyorsun vesaire. Ya da mesela benim bir arkadaşım tanışmıştı o kızlarla. Ben de o kişinin arkadaşıyım falan. O arkadaş yok, geliyorum masaya oturuyorum, konuşuyorum falan. Ondan sonra işte o tanıştığı arkadaş geliyor falan da işte bak onlar da bizim tayfadan falan diyordu. Bir de yani sen kızı olarak beşinci sınıfsın yani. Bir de o var. beşinci sınıf kız bunu, tamam beş değil üçüncü sınıfsın. Yok dördüncü sınıfsın. dördüncü sınıf kız olarak sen bunu yapıyorsan ya bu konuda net haksızsın yani. Sana her soru soran erkek senin üstüne çıkmak istemiyor yani. Sana her soru soran erkek seni odasına götürmek istemiyor yani. Gerçekten büyük çelişki. Zeynep Ballı, T R'de her iki tarafta problemli. Bir taraf fazla simpliyor, diğer kızın burnu havada geziyor. Ortalama bir T R kızın D M kutusunu açın, bunu fark edersiniz. Tabii artık sosyal medyada oldu ya. Sosyal medyanın öncesini de ben biliyorum. İşte bizim arkadaş grubunda mesela. Bak bu da var tabii. Bizim arkadaş grubunda işte birkaç tane kız olur. Bir tanesi güzel olurdu. İşte gene benim gençliğimde bu sosyal medya yoktu o zamanlar. Bir tanesi güzel oldu. O güzeline güzel burada ya. Onun etrafında böyle erkekler, erkek, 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 erkek. O konuşmaya çalışıyor, o konuşmaya çalışıyor, o konuşmaya. Ne abazansınız, ne açsınız.
Senin benim gibi normal davranan, normal insan gibi konuşmaya çalışan hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok. Ne açsınız, ne abazansınız. Utanmasalar kızın etrafına Slav squat yapacaklar. Böyle çöküp, böyle çöküp bekleyecekler. Böyle çöküp bekleyecekler abi böyle. Kız da sarhoş falan değil ama sanki sarhoşmuş gibi her espriye <laughs> falan diye gülüyor böyle. Keyfi yerinde kızın da yani. Anlıyorsun neden güldüğünü anlıyorsun. Etrafında beş tane erkek var çünkü. <laughs> Bir de şöyle bir şey işte. Şimdi o noktada şey yapmıyor. Kızlar da artık inisiyatif kullanıp şunu da demiyor. Lan benim etrafımda beş tane erkek var ama bunlar çok kaliteli adamlar değil. Ben siktir et bunları. Ben kendi inisiyatifimi kullanayım. Kendim daha kaliteli erkek bakayım. Onu da demiyorlar. Çünkü ayağına kadar gelmiş zaten. Ayağına kadar beş tane gelmiş. Böyle seç, seçiyor yani. Ha o kızın yerinde ben olmak istemezdim açıkçası. O kızın yerinde ben olmak istemezdim. Çünkü büyük sıkıntı yani. Güzellik başa bela dedikleri doğru bir şey aslında. Özellikle Türkiye'de. Çünkü mesela şunu da gördüm ben. Çok güzel ve böyle saf bir kız da vardı. Saf derken yani iyi niyetli anlamında. E ona da şey yapıyorlardı. E kanka ben bunu arkadaş ayağına götüreceğim kanka falan yapıyorlardı böyle. E götüremediler ondan sonra. Başkası götürdü.